Merhaba arkadaşlar, bu haftaki TYT denemesinin din kültürü sorularını birlikte çözüyoruz. 16. sorumuzla başlayalım. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetini temsil eden ilk dönemdir? İslam medeniyeti belli zaman dilimlerinde belli bölgelerde yükselmiştir. Bu medeniyete dahil olan her millet ona kendine has bir şekilde katkı sağlamıştır. Şimdi İslam medeniyetinin temsil eden ilk dönem dediği için cevabımız Asr-ı Saadet dönemi olacaktır. Çünkü Asr-ı Saadet dönemi İslam tarihinde Hz. Muhammed'in, şöyle yazalım, Hz. Muhammed'in hayatta olduğu dönemdir. Bu yüzden cevabımız Asr-ı Saadet dönemi olacaktır. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. 17. sorumuz, bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetinin ayırıcı özelliklerinden biri değildir? Şimdi parçamızı bile çok yani parçaya bağlı bir şey değil aslında ama şöyle bakalım. Medeniyetleri birbirinden ayıran temel özellikler daha çok hayat anlayışları, inanç biçimleri, duygu düşünceleri gibi maddi ürünlere ruh veren manevi değerlerdir. Bu açıdan İslam medeniyeti denildiğinde anlaşılan Müslüman toplumların oluşturduğu medeniyetlerin toplamı anlaşılmaktadır. Şimdi baktığımda erkek çocukların sünnet edilmesi, evet, İslam medeniyetine önemli bir, İslam medeniyetinde olan bir uygulama. Miladi yılbaşı kutlamaları, bu İslam'da yaygın olan, medeniyete ait olan bir şey değildir. Ramazan ayında camilere mahya asılması, hoş geldin ya şehri Ramazan gibi asılan yazılara mahya denirdi. Kurban Bayramı'nda fakirlere et dağıtılması, bebeklere isim verilirken kulağına ezan okunması, bu da yine İslam medeniyetine aittir. Burada B şıkkı ayırıcı özellikler arasında değildir. Bir sonraki soruma bakıyorum. Bu parçada belirtilen lakaplar hangi özelliği sebebiyle Hazreti Ali'ye takılmıştır? Şimdi Hazreti Ali savaşlarda düşman askerlerinin arasına tek başına dalar ve onların arasında dönerek savaşırdı. Bu nedenle kendisine Allah'ın aslanı ve Haydar-ı Kerrar gibi lakaplar takılmıştır. Biz bu lakapları gördüğümüzde zaten Hazreti Ali'ye ait olduğunu biliyoruz. Bunun sebebi de cesaretli olmasıdır arkadaşlar. Çünkü Haydar-ı Kerrar tekrar tekrar hücum eden, yani durmadan düşmana savaşan anlamına geliyor. Hücum eden, defalarca düşmana saldıran anlamına geliyor. Bu da korkmadığını, cesaretli olduğunu gösterir. Buradaki iffet namusunu korumak anlamında ve cevabımız C olacaktır. 19. soruya geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi peygambere verilen el-emin sıfatının kapsadığı anlamlardan biri değildir? El-emin arkadaşlar güvenilir demek. Doğru olması güvenilir olduğunu gösterir. Sözüne sadık olması güvenilir olduğunu gösterir. Ahde vefalı yine sözünde durmak anlamına geldiği için yine güvenilir olduğunu gösterir. Güvenilir zaten el-emin lakabı. Güçlü kuvvetli olması burada el-emin anlamıyla örtüşmüyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız A güçlü kuvvetli olacaktır. 20. soruya bakıyorum hemen. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki ayette geçen din kavramının anlamlarından biri değildir? Din sözcüğü Kur'an'da birçok yerde ve farklı anlamlarda geçmektedir. Bu ayetlerin birinde Allah'ın sıfatlarından bahsederken din gününün sahibidir denilmektedir. Şimdi yargı, evet dinin kelime anlamlarında, ödül ceza yine dinin anlamları arasında, hesap günü anlamında yine dinin kavramları arasında, ahiret deyince evet yine dinin kelime anlamları arasında. Burada cevabımız arkadaşlar ibadet olacaktır. İbadet dinin kelime anlamları arasında değil. İbadet boyun eğme, itaat etme anlamına geliyor. Dinin kelime anlamları arasında değil. Bu yüzden cevabımız D şıkkı ibadet olacaktır.